Ne yapıyoruz Merve şimdi?
Memes yarışması yapıyoruz Uğur.
Hadi lan oradan.
Hazır mısın?
Hazırım.
Rakibin benim.
Tabii ki de her zaman için.
Hadi başlıyoruz. Başla. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok Komutar Bey. Bakın şimdi burayı ararım. Burayı yerim. Mehmet abi tanıyor musunuz?
Geldi.
Ya abla bayan sen ne yapacaksın? Ağzımıza mı sıçacaksın?
Bayan sen ne yapacaksın abla? Ağzımıza mı sıçacaksın? Ayıp ya.
Cemil
Mi? Cemil olabilir mi Cemil? Suat, Yusuf? Bilemiyorum ama.
Olabilir mi? Cemil. Suat.
Olabilir mi?
Pınar seni yerim gel.
Yusuf.
Orhan. Ben.
Bu
Derana borcu. Anladın mı? Büyükşehir anladın mı?
Bura.
Bura anladın mı? Su borcu. Anladın mı?
Anla artık. Başka yol yok, yolu yok diyorum, anlamıyor musun? Kılmış, tüymüş, hepsi hesaplandı.
Artık başka yolu yok bunun. Yazıkmış, kılmış, tüymüş.
Ya ben. O zaman seyretme lan. Seyretme dana.
Seyretme dana.
Ben de.
Edepsiz bir
Edepsiz bir teklif aldım ve o teklife icabet et. Fatih Terim.
Edepsiz bir teklif aldım.
Selamlar. Kral ya.
Puh ananı sikeyim ben senin. Orospu çocuğu.
Puh senin ben ananı sikeyim orospu çocuğuna bak be.
Prens. Bayılıyorum prens. Bahane mi bu? Kafan olmasa geleceksin. Kaldı ki kafan da var. Savaşa gelebilirim. Böyle bir
Savaşa öyle değil mi arkadaşlar? Meydanda böyle bir şeyler yapabilir mi düşmana?
Bu halıda ise otantik desenler bulunmaktadır. Eli belindedir bu halı kumaşın motifin adı.
Motifin adı.
Samimiyetimle söylüyorum, bunu dokuyan çocuk kör oldu ya.
Kabul
Fiyatı çocuğun ameliyatı da dahil 5000 dolar.
110 TL. Severiz.
Karşında Bedra'nın torunu olduğunu hatırlatmak.
Ne yani?
Katırcı Bedra.
Hayvansever bir insandan ağa olamıyorum.
Ne yani?
Böyle bir kaide mi var?
Katırları
Size şöyle bir soru. Hadi sen de. Hadi acıdım ya.
Domates, domates koyardım. Domates
Domates doğrarım, domates.
Domates.
Domates. Domates yap, önce domates.
Ben. Kırmızı ışığın oradan geçtim. Yeşil ışık yanıyor. Bir mini oradan geldi bana çarptı. Zabadanak.
Dedi ben de o
Zabadak.
Bunda ya.
Oğlum
Oğlum kırmızı şortlu.
gel buraya kırmızı şortlu.
Güzel
Ben bokunu çekmedim ben. Sen de Mahmut.
Neden kurtardın?
Ha?
Kırmızı şortlu.
Neyi başaramadın amına koy.
Neyi başaramadın amına koy. Neyi başaramadın?
Güzel bir çekim oldu. Teşekkür ederim.
Afiyetle sodamızı da içelim.